Merhaba. Dinleyen bir lider, Stir Master Lee Ji-suk ben. Sizinle tanıştığıma memnun oldum. Bu, eskiden yazdığım bir hayat senaryosuydu. Hayat çarkım o zamanlar bu kadar küçüktü. Bunların arasında bana en küçük iz olarak kalan kısım ise tarak kısmıydı. Sadece sıradan bir ev hanımıydım. Ani bir şekilde eşimin kaza haberiyle dünyam sarsılmaya başladı. Eşim bir akaryakıt tankeri, giriş aracı sahibiydi. Çok çalışırken park halinde duran bir aracı fark edip ondan kaçmaya çalışırken eşim devrildi. Çevrede devrilme alanı çok iyiydi ve tarlalar zarar gördü. Toplamda yaklaşık yedi yüz milyon won borçlu kaldık. yedi yüz milyon gibi bir parayı hayatı boyunca kazanmak da Melnindo zor ve bu borcu ailemle birlikte sonuna kadar nasıl taşıyacağımız en zor kısımdı sanırım. Hiç değilse geçim masraflarını biraz kurtarabilir miyim diye şu anki H S A sayesinde sigorta hakkında biraz araştırma yapmaya başladım. O zaman içimden şöyle bir his geçti. Senin için hadi bir kez de Atomy seminer salonuna gidelim. Eğer gerçekten başkanın ve diğer liderlerin söylediği gibi bir milyar üç yüz altmış milyon won alırsam o yedi yüz milyonluk borcu ister on yıl ister yirmi yıl sürsün ödeyebileceğimi düşündüm. Ailem dağılmasın diye o umut ipine sıkı sıkıya tutunarak aslında Atomy işine başladım. Atomy'de bu noktaya kadar gelebilmemin sebebi şuydu. Çünkü merkezde tuvalet temizliğini üstlendim. Bunu yapmak için özel bir amacım yok. Bugün de tuvalet temizliğiyle uğraştığın için teşekkür ederim diyerek birer birer insanlar toplanmaya başladı ve bu durum partner başkanlarıyla aramızdaki bağlılığın da çok güçlenmesine vesile oldu. Gerçekten çok değiştiğimi hissediyorum. Öncelikle borcumun yüzde yetmişini kapattım. Arabamı değiştirdim ve ayrıca aileme beş yüz sıfır won değerinde Atomy ürünleri de hediye edebildim.
Hayatta heyecan verici bir günüm yoktu. Sevdiğim eşimin en çok yapmak istediği şey eskiden kullandığı Koncidek tanker kamyonu sürmekti. Bu yüzden Atomy sayesinde tekrar tanker kamyonu satın alabilme imkanımız oldu. yedi yüz milyon wonluk borcu nasıl ödeyeceksin? Paran yoksa aşk da biter. İyi yaşayabileceğini mi sanıyorsun? Boşanman gerekmiyor mu? Bana böyle şeyler söylediler. Ama hayatım boyunca şunu gördüm ki Atomy ve eşim bana asla hayal kırıklığı yaşatmadı. Eğer Atomy olmasaydı muhtemelen ailemiz de olmazdı. Hoş geldin.
Liderler toplantısına gittim.
Gerçekten çok gitmek istiyorum. Evet, evet, evet.
Liderler toplantısına gitmemek elde değil. Partnerlerimizi her zaman düşünür, destek için zamanını ayırıp önce destek olacağını söyler. Böyle birini görünce bizim partnerlerimize de e, her zaman sahip çıkıyor. Gerçekten çok etkileyici.
Liderler toplantısına gidiyorum. Liderler toplantısına gidiyorum.
Şu anki hayat senaryom şöyle. Yazdıkça yazıyor, düşündükçe düşünüyorum ve kalbim heyecanla atıyor. O hayal adım adım gerçekleşiyor. Siz de benim gibi hayat senaryonuzu sürekli yazmayı denemek ister misiniz? Canlı bir şekilde hayal ederseniz mutlaka gerçekleşir. Canlı bir şekilde hayal ederseniz mutlaka gerçekleşir.